Nefis çikolata ve karamel yer fıstığıyla buluştu. Üzerinde yoğun çikolata sosuyla yeni Algida Bum Bum Kat Kat. Her anı katlayan tat.
Her anı katlayan tat.
Dolu dolu bir masa, işler bitmiş yemek vakti. Yemek bitti anne, hadi şimdi keyif vakti. Bir de Algida keyif varsa değme keyfime. Değme keyfime, değme değme keyfime. Algida keyif, Algida keyif, Algida keyif varsa değme keyfime. Algida keyif, Algida keyif, Algida keyif varsa değme keyfime.
Yaban mersini, yeşil elma ve limon. Tatlı ve ekşi limonata tadıyla yeni Twister Cool. Yok öyle sıcak olacak, vay efendim güneş tepemizde duracak. Biri de çıkıp demiyor ki hüp diye bir serinlik gelecek ya. Hüp, cool geldi. Yeni Twister Cool. Cool kalamayacak kadar cool.
Bir kutlamamız yok mu Vienneta'yla?
İşin erken bitince hadi günü kutla. Dizinin yeni sezonu gelince hadi kutla. Keyfimiz hep yerinde, kıtır lezzeti keşfedince kutla. Bir kutlamamız yok mu?
Onu hiç böyle görmediniz. Kadifemsi kıvrımları, kıtır kıtır katlarıyla Viennetta lezzeti şimdi çubukta. Viennetta Stick'le bir kutlamamız yok mu?
Ben aşık oldum, sen suratlısın.
Babanın siyah kalpin uçurtmasına izin ve asla karar vermedim.
Sen ağaçların yapraklarında sürtüyorum. Ha? Ne sürtüyorum?
Güneşe ayakkabı aldım. Yüzlerden fırsatlar.
Sen gücünden temeden sonra su havalar uçuşmuş denize götürür. Kayak kabı dondurma yiyor. Senin uçuyor.
Alo kanka, ben seni çok özledim biliyor musun? Yani seni şu anda ne şartlar altında aradığımı bir bilsen bana aşık olursun, evlenme teklif edersin ya. Ders çalışıyorum diye annemi kandırıyorum. Pazartesi bir an önce gelsin de seninle buluşalım, dedikodu yapalım ya. Ben seni annemden babamdan bile çok seviyorum.
Sen uçuşarsın.
Giant Oreo I pepper, soda, no reaction.
Yeni bir gün başlıyor. O zaman sen de başla. Neye mi? Tabii ki yakışanı yapmaya. Peki nedir yakışanı yapmak? Kolay yolu seçmemektir bir kere. Engelleri görünce geri dönmemektir. Kariyerinde ilerlerken başkalarını da beraberinde taşımaktır. Doya doya her anın tadını çıkara çıkara yaşamaktır. Ve tüm bunları en şık halinle yapmaktır. Süvari, yakışanı yapar.
Efendim, yeni yılda sevinçle hep beraber başlayalım. 2026'ya geri sayım. Dizi 2026'ya geri sayım zamanı geldi. Hazır mıyız? Başla. Hey. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ne güzel kafamı.
7 yaş üzeri için uygundur. Olumsuz ögeler içermektedir.